Kadın.
Hazır olun, simleri hazır edin.
Kadın her şeyi yapar.
Ee, nefis bir şey, evdekileri yapıyorsunuz.
Çok çok.
Göstereceğim.
Canım benim ya.
Ee, Melek çok güzel bir fikir yalnız.
Maşallah.
Bedavaya bir şey. Ne yapıyorsun ayol?
Anlıyorum ben.
Bir dakika.
Botu da çok severim ben.
Ay ben, tadıyor. Niye tattın şimdi sen onu?
Ama bakmam lazım tuzuna, biberine.
<laughs> Tamam, başka kaşık
Ben hiç
Yok.
koy o zaman.
bakmıyorum. Ben o kadar eminim ki ben çünkü çok ezbere, yıllardır binlerce yemek yaptım.
He.
İnsanları yedirdim.
E,
Sen geçer misin ya?
Ben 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 o kadar bütün Türkiye'yi dolaştım.
Ay gerçekten kimyamı bozuyor bu kadın.
<laughs> Meleğin şu tat, tatma şeylerini görebilir miyiz Erkan, var mı?
Ee, tecrübem çok yani.
Ama dur bir dakika, bundan sonra şimdi dakikalar çalışıyor. Melek ne koyacağım başka, hadi söyle.
Ay başka bir şey koymuyorum.
E, baharatların yok.
Bitti bile benim. Baharat ne? Acı biber.
Bunlar acı biber koydum.
Evet. O ne?
E, kimyon.
Yok, kimyon
Biraz
Acık koy.
koymam ben. Acık. Çok az.
Biraz koy.
ver.
Tamam. Dur tamam.
Evet, biraz
Aa, alıyor oradan, seninkileri alıyor.
Çünkü kimyon çok
öyle alırım.
alır.
Karabiber biraz.
Evet.
Yok, karabiber konmaz kısıra.
Evet, az koydum.
Uyandıralım.
Az koydum.
Evet.
E, oldu mu seninki? Tadı nasıl?
Oldu hayatım.
Tadı nasıl? Tattın da güzel miydi?
Şunun güzelliğine bak sen.
Baksana ben biraz şuradan al, al bak bakayım.
Bir dakika ben de tadayım.
Evet.
Beni rezil etme şu
Bir dakika.
Birazcık şu güzelliğe bak.
kadına bak. Bak bak.
Yani çamur gibi bir
Nasıl?
Sen sarımsak koydun mu buna?
şey oldu. Şunun güzelliğine bak.
Koydum.
Dövdün mü?
Dövdüm.
Hı, dövdüm.
Dövülmüş sarımsak da koymuş.
Hı.
Yalnız yalnız yanıma kimse yaklaşmasın.
Acı mı?
Acı mı yapmıştı?
Ha?
Acısı az.
Elinin ayarı yok çünkü.
Acı koyayım değil mi biraz?
Yapmadığı için bir tek tiyatro yapmayı biliyor.
Biraz koyalım. Peki bir dakika seninkine bakacağım.
Yani oturup yemek yaptığı yok ki yani.
Bir dakika.
Şükran Hanım teyze pişirirse yiyor. Yoksa aa, tiyatro tiyatro turneler.
Terbiyesiz. Şunu biraz koysana acı biber. Nasıl bacım?
Ben dört çocuğa pişiriyorum.
Seninkinde turşu mu var?
Turşu koyuyor.
Hı.
Ay kısıra turşu mu
Ben tabii ki.
Bit
konur?
Aa tabii ki.
Koy bacım koy.
bitiren.
Benimki,
Bitiyor bitiyor. Ha.
benimki çok güzel oldu bak.
Nereye götürüyor?
Benimkini görüyorlar mı?
Nereye götürüyor?
Tamam. Görüyorlar mı? Benimkini görsünler. O çamur gibi oldu o.
Hayır yok, bir dakika.
İşte bak.
Dur bakalım.
İşte şu.
Tamam Melek.
Benimki çok
Tamam.
Kenarını silelim, dur.
güzel oldu.
Ha, kenarını temizleyelim.
Benim bitti bile.
Ne, ne, ne. Benim de bitti hayatım, benim de bitti.
Benim benim senden kaç.
Bitiren oynasın, bitiren oynasın.
Hoppa. Hayda. Hay. Hoppa. Hayda. Hoppa hoppa.
Haftaya heyecanlı başlamamız.
Hayda.
Ay herkes bize bakıyor ayol.
Buralar ne olacak? Ayol her şey dağıldı.
Ha. Ay toparlayalım bir de.
Önce ben bitirdim ama.
Ya.
Yalnız Sahrap buraya değil buradan gidiyor şeye doğru.
Ben gidiyordum. Burada dar geldi bana o.
Buradan da böyle e, gitti. Ya tamam toplama, şaka yapıyorum, gel.
Derya dar geldi burası bana oynamak için.
Ama hayatım yani o.
Tamam. Hazır. Şimdi kısırım benim hazır. Yani efendim ben batırıp
Benim de hazır şeker.
Bir dakika, Erkan bir şey söylüyor.
yaptım.
Yönetmeni duymuyorum. Ne Erkancığım?
Ha. Hı.
Bitir, bitirdiler. Bitirdiler.
Evet bitti bitti.
Kaç dakikada yaptılar Erkan?
altı dakika yirmi saniyede bitirdiniz.
Bak.
Sen bir tık önce bitirdin.
Ben beş dakikada bitirdim.
Ay uydurma.
Meleğin uzun sürdü.
Hayır.
Yo yo ben...
Efendim bir dakika, bir dakika.
Aa.
beş dakika yirmide sen bitirdin.
Evet.
Ama ikisi de size söylüyorum, ikisinden de tattım. İkisi de çok güzel. Ee, evet.
Ha bakayım bir seninkine de.
Ha, gel bir dakika, bir dakika.
Gel bir bakayım Meleğinkine.
Temiz kaşık vereyim bir dakika.
Aa, buldum şurada temiz kaşık. Bakayım ne varmış?
Bu ne ayol?
Bu ne? Şu ne?
Midem kalktı.
Aa, aa, aa.
Aa, yok artık o kadar da diye.
Bak bu ne?
Bu ne? kırk senedir yaptığımız klasik kısır yani. Bir ceviz katmış.
Ama güzel.
Ha?
Şimdi ekip ekip yiyecek, görecek.
Güzel.
Tahinli kısır mı olur ayol?
Tabii ki değişiklik olsun.
Ya ben Müge ikisinden de tattım. İkisi de çok güzel.
Hiç yani.
Ee, Sahrap'ın yaptığı batırıktı değil mi Sahrap?
Batırık benim.
Çok güzel olmuş. Ee, gerçekten ama Meleğiminkinin de hakkını yemeyeyim. Şimdi biraz sonra e, sen e, videoyu çekmeyi bırak, gel buraya. Gel.
Kim o gelecek olan?
<laughs> Selda, Selda, Selda.
Selda gel. Selda gel. Bir dakika, Selda da gurmedir yani.
Evet.
Ama Selda Sahrap'ın arkadaşı hayatım.
Ee, bir dakika.
Bak.
Ama seni çok sever, hiç tarafsızdır o.
Ha?
Hayır, bir dakika,
Ama ta
Aa.
tarafsız e, buyurun.
ama arkadaşı.
Tarafsız yani. Ama seni de çok sever yani, hiç öyle
Bir dakika.
Hı, bak bakayım hayatım.
değil. Bak bakalım. Ay ne tuzlu olmuş Melek, sen ne yapmışsın öyle?
Ne diyorsun?
Güzel, ekşisi falan çok güzel.
Ağzına bir su, suyla temizle.
Su.
Ondan sonra bak öbürünün tadına. E, gurmeler böyle yaparlar.
Evet.
E, öyle yapalım.
Nötralize ettik efendim.
Heh. O telefonu bırak Selda.
Pekala. Ver, ver bana.
Tamam, bırakalım.
Gel şekerim.
Peki.
Bir de buna bak şimdi bak.
Çektik, evet.
Bir de buna bakalım. Domatesli.
Evet.
Domatesli diyerek ne demek istedi?
Domates de olur kısır.
Biz koymayız.
Aa.
Sen nerelisin?
Doğulu.
Doğuda ne anlar kısırda?
<laughs>
<laughs> Adana anlar.
Kim anlıyor?
Kavgada
Ha?
Adana anlar.
söylenmez bu. Kavgada söylenmez.
Yani vallahi adı gün, kötü mü
Adana anlar.
Ama
Adanalı olmalı.
olmuş?
yok, hayır, çok güzel. Siz de elinize sağlık.
Ha, ama sen arkadaşınınkini seç.
Şöyle burada e, yer fıstıkları kıtır kıtır daha fazla geliyor. Bana ya da denk gelmedi ceviz.
Hı.
Ceviz mi?
Ama lezzeti falan çok yerinde. Elinize
Cevizi çok
Sen
sağlık.
güzel geliyor.
neticeye gel şekerim. Arkadaşınınkini seçeceksin tabii.
O zaman ben de seninkini seçiyorum.
Ya
Tamam,
Ben
aslanım benim
birebir.
ki arkadaş geç
be.
<laughs> Gel Serap abla.
arkadaşının yanına. Tamam.
<laughs>
Hı.
O zaman o zaman şimdi burada bir arkadaşımın aşkısın <laughs> şarkısı olurdu.
Ay çok severim o şarkıyı da.
Bir şey söyleyeceğim. Herkes arkadaşını tutacaksa pardon biz de yani e,
Ama siz de
Yani.
yani ne maceralarımız var anlatılamaz
hepimiz arkadaş. Evet, evet.
Yani.
Evet.
yayınlarda ama yani biz öyle böyle değil.
Sus.
O kadar e, yakın arkadaşı anlatamayız Melekçim,
Sus bacım. Bazı şeyleri anlatamayız. <laughs>
Çok doğru, çok doğru.
anlatamayız.
Hey gidi günler.
<laughs> Ey gidi günler.
Çok doğru, çok doğru.
Şimdi ben de arkadaşımı tutuyorum, çok güzel.
Çok.
Ee, kısırı bakın, sarımsak konur mu konmaz mı tartışması vardır. Domates konur mu konmaz mı tartışması vardır. Biz dünürümle, bak gerçekten dünürümle O sarımsaklı yaparmış.
Dün.
Ben sarımsaksız yaparım. Aa, sarımsak koymadın mı? Koydum, koymadın. Ay neredeyse dünürle e, çok e, sevişiriz de böyle birbirimize giriyorduk. Siz nasıl yapıyorsunuz?
Ama az eser miktarda.
Sarımsaklı sarımsaksız bakacağım.
Hmm.
Batırık iyi mi? Ne diyorsunuz?
O yiyor hayatım.
Ya bir şey var orada.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Batırığım süper olmuş. Yani
Neler koydun? Şimdi bir say batırığına bir dakika. Çok güzel oldu yalnız.
yine bulgur var.
Evet.
Bulgur var yine. Kuru, domates kurusu, yer fıstığı, kaju da koyabilirler.
Domates kurusu.
Tahin.
Evet.
E, biraz daha limon suyu olabilirmiş aslında, eksik söylemişim. Nar ekşisi.
Ama sayılmaz.
Yani bu çok özel bir şey.
Sayılmaz. Limon suyum eksik diyor.
Sayılmaz hayatım.
Bu çok özel bir şey.
Olmaz.
Yani böyle bir kısır.
Hayır içi. <laughs> Yok.
Ay benim üstümden aşıp gidiyorlar yönetmenim.
Yok şek yok. Yok şekerim.
Yani bir şuna bakın, bir şuna.
Yok.
Bunu hepiniz biliyorsunuz.
Bir dakika şimdi.
Haksız mıyım?
Bir
Bir dakika.
Yani bu, ben
dakika şurada var Melek, gel çatal al
Kaş,
çok değişik bir
gel
kaşık ne?
tarif
gel.
Bir dakika.
gösterdim. Bak Meleğin kısırı klasik bir şey.
Bak.
Yani hepimiz.
Hayatım tabii klasik bir şey yapacağız burada.
Teyzem. Hı-hı. Bak şuna bak sen.
Bu şeye gide gele böyle şey olmuş bu Azerbaycan'a.
Bak şey şu bak.
<laughs>
E, şunun lezzetine bak sen. Orijinal bu. Çok mesela fıstığı da biraz kavurabilirdim.
Yani ben çok objektif bir şey söylemek istiyorum.
Hı. Pekala.
Kötü mü olmuş? Hayır. Çok güzel bir şey olmuş. Ama kısır değil.
Evet. Batırık ama onun kuzeni. Bunlar kuzenler.
Kısır değil. Güzel mi?
Evet doğru.
Güzel.
Evet.
Ama kısır başka bir şey.
Bunlar kısırgiller familyası.
Kısır burada. Ay.
Kısırgiller.
Ama kısır yapacaktık.
Ya.
He, ama bu atası aslında.
Bir daha bana hiç yayına gelmeyecek.
Batırık, aa, batırık Anadolu'da kısır yokken batırık vardı.
Ay Allah'ım yarabbim.
Ben ta
Evet evet.
Sahrap.
köklere, köklerine doğru indim ben.
Seyirciler ne yazıyor Allah aşkına?
Sahrap kes çene.
Ben köklere kadar iniyorum.
Çenin.
Ben her şeyin köküne iniyorum yani araştırıyorum ben.
Kes çene. Bak korkup kaçıyor.
Melek böyle bilirler.
Bir dakika durun. Seyircilerimiz ne diyorlar?
E, genelde Melek Baykal gibi yapıyoruz biz kısırı diyorlar.
Çok doğru, çok
Bravo.
Evet, genelde öyle.
doğru.
Melek Hanım'ı çok özlemişler.
Çok.
Bütün seyirciler sizi özlediklerini
Çok. Ee, evet iyi olup
Çok haklı.
söylüyorlar.
burada olması çok çok iyi.
Allah'a binlerce şükürler olsun.
Ben bu arada tırnaklar bir kazaya kurban gitmeden şuraları bir toplayacağım.
Binlerce şükürler olsun ki. Evet.
Ve üçü, üçünüze muhteşem diyor bütün
Gördüğünüz gibi silikonla da çıkarttım bunları.
Çık,
seyirciler.
Tabii
Çok
çıkarttın mı?
tabii çıkarttım çıkarttım.
sağ olun.
Hayır.
Çıkarttın mı?
Hiç ojeme bile bir şey olmadı.
Bir şey olmu?
Yani böyle bir şov olur, bir şey olur
Bravo sana.
Hmm, hmm.
aklınızda bulunsun. Ee, gerçekten iş gördü.
Aa,
Bence de.
Naz ellerine sağlık.
ojesi duruyor ayol.
Ojem duruyor, hiçbir şey olmaz.
E, silikon onu
Bravo sana.
Ee, hayır kaldırmadı.
kaldırmamış.
Çok güzel yaptık. Çok.
Onu hafif yaptı tabii.
Ee, bu benim aklım.
Ama o çok iyi silikonu da kullanır yıllardan beri.
Hmm. Evet, evet.
Evet.
Biliyor tabii ki.
Benim kızlar bana diyor ki anne bir gün bize bizi bir yere silikonlayacaksın. <laughs> Merak etme.
<laughs> Doğru, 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 doğru. Silikon yıllardan beri kullanıyor, biliyor.
Evet. Şimdi hakikaten güzel oldu. Melek şu deryalı lezzeti yapalım. Çıkarttım ben şurayı bir e, toplayacağım.
Ha. Ayol yapalım da.
Er
Ben
Bacım
kaç?
toplarım.
bu niye bir şöyle bir fokur fokur kaynamıyor?
Ha o, o zaman bir dakika artırayım ben onu.
Dur bakayım altına.
Ha arttır.
Artırayım bir dakika.
Altına dur bir saniye.
Hatta sönmü.
Şöyle şu bastım.
Evet.
Ama yan, yanıyor mu? Ha, tamam yanıyor.
Evet yanıyor, tamam.
Şimdi fokur fokur
Şimdi dokuz oldu.
Ha.
kaynayacak. O zaman e, reklam dönüşü makarnaya Deryalı lezzetli'ye
Tamam.
Peki.
gireceğiz. Sahrap, e, var mı ikinizin projesi? Bir şeyler olacak galiba.
Yani olacak da hayatım, bu böyle yaparsa ben olmam o projede.
Aa, ama ama hayatım yani şimdi ben...
Aa, sen de çok kaprislisin arkadaşım.